Efendim tatile gidemeyen çocukların ayağına havuz getirdiler. Ümraniye Belediyesi öğrencilere bakın nasıl bir sürpriz yaptı.
Günde kaç saat yüzüyorsun?
Bıraksalar iki saat yüzerim.
Çocuklar hem yüzme öğreniyor hem de sağlıklı büyüyor.
altı on dört yaş grubuna e, hitap ediyoruz. Yazın denize gitme imkanı bulamayan, yüzme öğrenme imkanı bulamayan çocuklarımıza, Ümraniye'nin çocuklarına hem burada bu imkanı sunmak, hem bu sıcaklarda, otuz beş kırk derece sıcaklarda çocuklarımızı serinletmek. Amacımız.
Sıcaklıklar kırk dereceyi aştı. Tatile gidemeyen öğrencilerin adresi ise Ümraniye'deki bu havuzlar.
Bu havuzda yıllık on binin üzerinde öğrenci faydalanıyor.
Neler öğrendin burada?
Burada ben yüzmeyi bilmiyordum, onu öğrendim. Bir de yüzmenin eğlenceli olduğunu öğrendim.
Havuzlar on beş farklı okulun bahçesinde bulunuyor.
Tamamen ücretsiz, e, hiçbir şekilde ücreti yok. Tamamen belediyemiz bunun e, sponsoru, belediyemiz yapıyor ve belediyemizin kontrolünde ve Milli Eğitimle e, ve Spor Müdürlüğü'yle de işbirliği şeklinde ortak proje olarak sunuyoruz bunu ve tamamen ücretsiz.
Öğrenciler yüzme öğreniyorlar, eğlencenin tadını çıkarıyorlar.
Çırpmayı öğrendim, yüzmeyi öğrendim.
Üşüdüğü halde havuzdan çıkmak istemeyen de vardı.
Üşüyor musun?
Evet.
Çok titriyorsun ama istersen biraz çık.
Su çok güzel ama çıkmak istemiyorum.
Daha fazla yüzmek isteyen de.
Günde kaç saat yüzüyorsun?
Bıraksalar iki saat yüzerim.
Hijyen ve sağlık kontrolleri ise hiç aksatılmıyor.
Kontrol de uzman arkadaşlarımız tarafından her gün yapılıyor. E, hamdolsun e, bugüne kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadık.
Veliler de bu durumdan çok memnun görünüyorlar.
İki senedir geliyor. Çok da memnunum. Bir sıkıntı yaşamıyoruz. Çocuklarım gayet keyif alıyorlar. Gayet iyiler. Mutlu da oluyorlar. Her, her hafta sonu denize gidemediğimiz için haftanın iki günü veya üç günü buradalar. Keyif alıyorlar. Çocuklarım için ben de bekliyorum yanlarında.
Neden milli yüzücüler buradan çıkmasın diyen belediye başkanı son olarak şunları söyledi.
İstiyoruz ki buradan faydalanmak isteyip de faydalanamayan hiçbir öğrencimiz, çocuğumuz kalmasın. Derdimiz bu.
Efendim silikon dudak mağduru olan Merve hemşireyi hatırlayacaksınız. Dudaklarını